Papia ile Değişim platformuna hoş geldin. Sizlerden gelen soruları cevaplamaya başladık ve devam ediyoruz. Birçok soru geliyor, çok fazla soru var. Bu soruları mümkün olduğunca benzer başlıklar altında toplayıp verdiğimiz cevaplarda belki birden çok insanın cevabını vermeye çalışıyoruz. Çok farklı sorular var. Hayatın farklı kulvarlarından, farklı renklerinden. Biz de mümkün olduğunca burada bütün detaylarıyla ve samimiyetle cevaplamaya devam edeceğiz. Ama bu soruların bir önemi daha var, o da şu. Önemli olan şey hayatımızda hemen fark yaratmak diyorduk. O yüzden de burada cevaplarken hemen hayatımıza alabileceğimiz, uygulayabileceğimiz. Çünkü soruların önemli bir kısmı belki uzun bir yolculuğu gerektiriyor. Fakat bizim buradaki hedefimiz, bu platformdaki hedefimiz hemen hayatımıza fark yaratmak. O yüzden de o küçük değişikliklerin, minik değişikliklerin yolunu açabilmek. Hiç zaman kaybetmeden başlıyoruz ve doğrudan kilolarla ilgili bir soru var. Fazla kilolarla ilgili. Tabii yaz da geliyor, dolayısıyla bu tarz sorular artacaktır. İstanbul'dan sevgili Dilek yazmış. Demiş ki ben bedenimdeki zevkle yediğim ama zor verebildiğim kilolarımla vedalaşmak, hayata daha özgüvenli bakmak, değişmek istiyorum. Evet, yemek yemek hepimiz için bir zevk olabilir, bir zevke dönüşebilir. Ancak gerçekten de şu noktada katılıyorum. Fazla kilo özgüveni azaltır. Yalnız benim inandığım bir şey var. O da şu. Vücudumuzdaki fazla kilolar, fazlalıklar aslında hayatta yaşayamadıklarımız. Yani hayatta belki de farklı kulvarlardan alabileceğimiz zevkleri, farklı keyifleri yemeğe döndürüyoruz. Ya da hayatımızda çözmemiz gereken problemleri çözmek yerine daha kolay bir yol seçiyoruz. Ve en kolay keyif alabileceğimiz, bize en kısa yoldan haz verecek olan yemeklere yöneliyoruz. Ancak bunu değiştirmediğim sürece fazla kilolar benimle beraber olmaya devam edecek. Çünkü genel olarak şöyle bir tarzımız var. Toplum olarak aslında böyleyiz. İstiyoruz ki yazın istediğimiz kiloya gelelim, denize gittiğimizde istediğimiz bikininin içine girebilelim. Ama önümüze gelen çikolata ezmesini de yiyebilelim, kebabımızı da yiyebilelim. Böyle olmuyor. Önerim şu, bir kere neyle neyi satın alıyorsun? Yani orada aldığın o keyif aslında sana uzun vadede daha büyük mutsuzluğu veriyor. Onun yerine hayatıma neler koyabilirim? Nasıl yemekten aldığım hazzı başka bir hazla değiştirebilirim? Burada sporu koyabiliriz. Ancak spor ilk başta bizi korkutur. Düzenli olarak, rutin olarak bir spor yapmak, efor sarf etmek. Önemli olan şey herkesin yaptığı sporu yapmak değil, senin keyif alacağın sporu yapmak. Bu yürüyüş olabilir, yüzmek olabilir, tenis olabilir, her neyse. Mutlaka bir spor salonuna gitmek de gerekmiyor. Şimdi havalar da güzelleşti. Sonuçta yürümek en iyisi. Ki bizler sporcu değiliz. Aslında bizim hareket etmeye ihtiyacımız var, egzersize ihtiyacımız var. O noktada kendine ayırabileceğin her gün belki bir 30 dakika, bir saat yürüsen zaten hayatına sporu sokmuş olabilirsin. Bir de şuna bak derim. Neden ben yemekte mutluluğu arıyorum? Acaba hayatımda değiştirmem gereken ne var? Sonuçta hepimizin hayatında sorunlarımız var. Bazen kaçış bizi ya farklı bağımlılıklara yönlendiriyor ya da yemek yemek gibi farklı alışkanlıklara yönlendiriyor.
Ama günün sonunda şöyle bir şey var. Eğer sen kilolarınla da mutluysan bir sıkıntı yok. Ama sen mutsuzsun. Kiloların seni rahatsız ediyor. O yüzden de yapacağın şey bir eziyet olarak görme. Yemekten, sevdiklerinden vazgeç demiyorum tabii ki. Ama çok küçük değişikliklerle, yani şundan bahsediyorum. Mesela çayı şekersiz içmek yılda yaklaşık olarak 6000 kaloriye karşılık geliyor. Ya da yediğin bir etin yanındaki lavaşı yememek yine totalde bak, toplamda baktığın zaman ciddi bir kalori kaybına neden oluyor. Önemli olan şey bu dengeyi sağlamak. Ama inanıyorum ki aynaya baktığında kendini istediğin gibi gördüğünde çok daha iyi hissedeceksin. Bir de şunu yapma, kıyaslama. Eğer kıyaslarsan birçok insan belki birçok dergide, medyada mesela sıfır bedenin çok revaçta olduğunu göreceksin ama bu bir gerçek değil. Her birimiz kendi bedenimizde olduğumuz gibi güzeliz. O yüzden de bir şeye benzemek için veya birileri gibi olmak için değil, her şeyden önce kendi sağlığın için ve aynaya sen baktığında senin kendini iyi görmen için kilo vermeye devam edeceksin.